One place, blocktube dot T V.
BlockTube nokta T V'de yeni haftanın ilk sabahındayız. Pazartesi sıfır sekiz yirmi. Kahveni al, piyasaya beraber bakalım. Bitcoin sisteminde yer alan habere göre Çin Merkez Bankası'nın eski başkan yardımcısı kripto paralar konusunda önemli uyarılar yaptı. Özellikle spekülasyon riskine dikkat çekiyor. Regülasyonların sıkılaşabileceğini ve kripto varlıkların finansal sistem için kontrol altında tutulması gerektiğini savunuyor. Yani Çin cephesinden yine temkinli, hatta biraz da mesafeli bir bakış var. Bu tarz açıklamalar kısa vadede acaba yeni bir yasak mı geliyor endişesi yaratabiliyor. Ama unutma, bu piyasada regülasyon haberleri neredeyse oyunun bir parçası. Asıl farkı yaratan şey, projelerin gerçekten ne ürettiği, neyi tokenleştirdiği ve uzun vadede ne kadar ayakta kalabildiği. Sen böyle haberler geldiğinde ne yapıyorsun? Panikleyip pozisyon mu azaltıyorsun? Yoksa regülasyon da oyunun kuralı deyip sakin mi kalıyorsun? Burası blocktube nokta T V. Kriptonun nabzını tutarken tempo hep yüksek. Şimdi sözü tekrar ritme bırakıyoruz. Ses açılıyor.